Biz şevkiz. Çılgın bir bülbülün dilinde gizliyiz. Kanız, kırmızı goncanın kalbinde gizliyiz. Yine yendin beni. Atta da, dövüşte de, avda da mahirsin. Sen böyle gözüm arkada kalmaz benim.
Niye gözün arkada kalacakmış ki?
Eğer o gün geldiğinde gitmek zorunda kalırsam...
Ağzını hayra aç. Nereye gidersen git. Bir gözün burada olacak. Benimki de burada.
Zühre teyzeleri konuşurken duydum. Yiyecekler yiğidin başını diye konuşuyorlar.
Dönecek babam.